Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kozuluk'tayız. Şöyle bayağı Kozuluk'tayız ve ilk defa vlog çekiyorum. Ve etrafta insanlar mal mal bakmasın diye de çok sessiz konuşuyorum. Bu yüzden <laughs> video sesini fullleyin. Neyse. Bugün size kaldığımız yeri, kaldığımız siteyi, kaldığımız arabayı göstereceğim. Ama onun daha detaylı videosu geleceği için ilk dışını falan göstereceğim sadece. Evet. Haydi o zaman çekmeye başlayalım. Nereden başlayalım? Size ilk önce size siteyi gösterelim. Ben Emre. Burada Emre. Kameramanım. Burada basbayağı büyük bir site. Yani sadece bu 4 blok. 1, 2, evet 4 blok var.
4 ev.
4 ev.
Apart.
Neyse işte <laughs> bir şey var. Buralarda bir sürü bina var. Çok büyük bir site. Gerçekten çok büyük bir site. Ve Kozuluk Tatil Köyü'ndeyiz. Buradan şu... Dur. Bu arada ilk defa vlog çektiğim için ne çekeceğimi bilmiyorum. Bir yerleri göstereceğim işte. Bilmiyorum. Ne çekelim Emre? Bu arada Emre ile birlikte geldik. Yanımızda insanlar var. Bu yüzden çok sesli konuşamayacağım. Evet, basbayağı büyük bir parka geldik. Size insanlardan dikkat çekmeden göstereyim. Çöp atmışlar. Neyse. Evet. Şimdi ne çekeceğim bilmiyorum. Soru cevap çekelim mi? Ne dersin? Sen bana sorular sor ve çek. Nasıl fikir?
Bilmem, sen seç onu.
Tamam, soru cevap çekelim. Şimdi evet.
Gel Emre.
5 oldu.
Dur istersen. <laughs> 5 oldu. Evet. Şimdi sor. Bir tane sorudan başla.
Ankara Savaşı ne zaman oldu?
Yok, o benle ilgili ve ya senle ilgili fark etmez. Öyle tarih sorularını pek bilmiyorum. <laughs> Neyse.
<laughs> Senin boyun kaç?
1.41 40 falandı.
TC kimlik numaran ne?
En Yo, onu söyleyemem. Zaten pek de ezberimde değil. Aslında ezberimde de. Neyse söyleyemem.
Başka ne olabilir ki? <laughs> Yaşın kaç?
13.
Bildiğim soruları soruyorum. Neyse.
Evet. Mesela en mutlu olduğun an veya en üzüldüğün, en korktuğun an falan gibi bir şeyler sorabilirsin.
En şaşırdığın an ne?
Şaşırdığım an düşünmem lazım. Çünkü şaşırdığım an en şaşırdığım bile babam annemin bir şeyde çıkıp bizim. Evet, görüşürüz. Bu videomuzda sonuna geldik. Mini bir vlogtu. Daha vlog çekmeyi çok bilmediğim için, yani bu ilk o olduğu için çok küçük oldu. Neyse, görüşürüz. Bye bye.